Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Bugün sevgili arkadaşlar günlerden terazi ve terazi zamanındayız zaten. O yüzden ben de terazilere özel bir kahve falı bakmak istedim. Bakalım teraziler adına neler gözüküyor Ekim ayı sevgili teraziler için nasıl geçecek? Şu açılışı çok severim. Çok sade, böyle sıçramadan nasıl böyle işte yorumlanacağı belli olan figürleri çok severim. Hemen buraya geçelim. Bakalım burada neler var. Şimdi tabii ki de terazi zamanındayız. Ve burada benim görebildiğim kadarıyla da saçları toplu bir kişi var. Hatta böyle ev topuzu. Yani bu arada ben de şu an öyleyim. Ama bu ben değilim büyük ihtimalle. Aynı benim gibi saçları şu an ev topuzu olan bir kişi sevgili arkadaşlar. Kaç yaşınıza gireceksiniz bilmiyorum ama bence yaştan çok yaşanmışlıklar. Ve burada hayatınıza özellikle son zamanlarda geniş bir çerçeveden baktığınızı görüyorum. Yani böyle tek bir noktadan değerlendirmiyorsunuz. Bence hayatta şu güne kadar işte şu yaşınıza kadar yaşanmış olan her şeyi bence şöyle bir toparlamak isteyeceksiniz. Genel olarak ince ince ne yaşadım, ne zaman ne oldu ve şu an nasıl bir konumdayım der gibi aslında gözüküyorsunuz açıkçası. Bu arada burada oldukça olay var. Yani hani böyle sizin için bir şeyler tek düze ilerlememiş olabilir. Ama şaşırtıcı nokta bazen yani bir şey öyle görünür ki yani bakarsın güller fışkırır bir anda. Biraz öyle olabilir. Olaylar var. Bu olaylar küçük telveler böyle gibi belirmiş. Hatta size de göstermek istiyorum. Şunlar farkındaysanız daha küçük telveler. Ve onlar bence bir insanın hayatında yaşamış olduğu konuları, koşulları simgeliyorlar. Ve bakan kişiler var.
Ya bilmiyorum, mesela şöyle bir şey olabilir. Ayrı yaşamış olabilirsiniz. Diyelim ki bir kişiyi sevdiniz. Ya da bazı yol ayrımları olmuş olabilir hayatınızda. Bazen tek kaldığınızı hissetmiş olabilirsiniz. Bunlar olmuş olabilir. Ama şöyle bir değerlendirmek gerekirse güzel olaylar da olmuş. Yani hep öyle gitmemiş. Ve tabii ki de sevgili arkadaşlar, şimdi <laughs> reklamlar diyormuşum. Burada araya da hemen bir şeyler söylemek istiyorum. Ama söylediklerim belirli kişiler için geçerli. Yani siz böyle değilseniz eğer üzerinize alınmanıza gerek yok. Şimdi dedim burada mesela hangi yaşınıza girdiniz bilmiyorum ama benden yaşça çok büyük kişilerin bazen hani böyle otuz yaş büyük kişilerin şu yorumları yaptıklarını gördüm. İşte enerjimiz düşüyor. Yani enerjimiz işte falı izleyince düşüyor gibi yorumlar geldiğini gördüm bazen ve şunu söylemek istiyorum. Bu yorumlar beni kırmaz, etkilemez, üzmez. Ama açıkçası biraz motivasyonumu düşürüyor ve motivasyon düşürünce insan o kadar odaklanamıyor. Hani otuz yaş büyük birinin de enerjiden bahsetmesi komik oluyor. Çünkü ben doğal, sade bir insanım. Anlatım tarzım bu şekilde ve böyle olduğum için de üstün olduğumu düşünüyorum açıkçası. Yani demek istediklerim bu kadar. Çok yaşlı ablaların da hayatlarında zaten ne görebilirsin diye düşünüyorum ama tekrar söylüyorum, siz böyle değilseniz, siz o yorumu yapan kişiler değilseniz sizin böyle üzerinize alınmanıza gerek yok. Diğer insanlar benim için en değerli takipçilerim, kim olursa olsun ve sadece bunu bu araya eklemek istedim. Çünkü çok büyük emek var ve bu herkeste olmayan bir yetenek. Açıkçası tabii ki de daha iyisi olabilir mi? Olabilir ama elimden geleni de her zaman yaptığımı bilin yani. Evet, şimdi tabağa geçelim. Reklamlardan sonra devam ediyoruz sevgili arkadaşlar yorumlamaya.
Evet, hemen buraya geçtiğimde ve şöyle bir baktığımda ise elinde böyle bir sopa tutan kişi olduğunu görüyorum ve tabakta şöyle bir dediklerimi kenara bırakıyorum yani. Hani dediğim gibi onlar belli başlı bazı kişilere, benim ciddiye almadığım kişilere sadece kendimi anlatmayı sevdiğim için aslında bir göndermeydi. Hani yani inanın iki dakika konuşacak kadar ciddiye almıyorum ama burada başka kişiler de var. Elbette ki onlar da beni izliyorlar, değer veriyorlar. Ben de onlara değer veriyorum. Ve onlar için aslında bu yorumlar ve şöyle bir tabağa baktığımda ise teraziler için maneviyat dolu zamanlar da olacağını görüyorum. Yani dediğim gibi hayatınızda yaşamış olduğunuz bazı şeyler, olaylar var. Bence artık bu yeni zaman diliminde ise kendinize biraz da yenilikleri çağıracaksınız. Güzel arkadaşlarım ve o yüzden de böyle dediğim gibi en azından hani böyle size karşı o yalnız kalma duygusu hissettirmiş olan kişilerin de bir geri dönüşü olabilir. Mutlaka onlardan da bir haber gelebilir. Çok istekli de olmayabilirler açıkçası. Ya da ilk başta pek bunu fark ettirmek istemeyebilirler. Ama bence yani iki insan her zaman bir şekilde aralarında da geçmişe dair bir şey varsa, çok da saygısızlık olmadıysa yeniden barışmalılar diye düşünüyorum. Evet, benim görebildiklerim bu kadar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere.